Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizde fazla bilinmeyen Farey dizileri adında bir konu anlatacağım sizlere. Arkadaşlar, Farey dizileri bildiğimiz aritmetik dizi ve geometrik dizi gibi bir indirgeme bağıntısına sahip değildir. Ve yine aynı şekilde aritmetik dizi ve geometrik dizi gibi tek bir dizi halinde de bulunmaz. Farey dizilerinin alt dizileri vardır arkadaşlar. O yüzden biz Farey dizilerini Fn şeklinde gösteriyoruz. N'in aldığı değere göre farklı farklı Farey dizileri oluşturacağız. Şimdi bir tanıma bakalım. Tanımdan sonra da Farey dizileri nasıl oluşturur beraber görelim. Fn Farey dizileri 0-1 kapalı aralığındaki paydası n'yi geçmeyen indirgenemez tüm kesirlerin küçükten büyüğe sıralanması olarak tanımlanır arkadaşlar. Şu indirgenemez kısmını belki havada kalır diye ben şöyle açıkladım. Pay ile paydası aralarında asal olan kesirler. Boş bir sayfa açalım şu şekilde. Arkadaşlar, Farey dizilerini oluşturmak için bizim medyan tanımından yararlanmamız gerekiyor. Medyan. Medyanı biliyorsunuz bir veri grubundaki ortanca değer anlamına gelir arkadaşlar. Ortanca değer veyahut da ortadaki değer anlamına gelir. Ama tabi bildiğimiz medyandan biraz daha farklı. 2 adet ardışık Farey kesri alıyoruz arkadaşlar. A bölü B, C bölü D. Bunların medyanlarını hesaplamamız gerekirse şöyle bir gösterimi var. Şu şekilde. A bölü B artı C bölü D. Bu Farey dizilerinin medyan anlamına geliyor arkadaşlar. Şöyle ardışık iki tane Farey kesrinin medyanı hesaplanırken paylar kendi arasında toplanıyor. Paydalar kendi arasında toplanıyor arkadaşlar. Bu bizim medyan tanımımız. Yani bundan yararlanarak Farey dizilerinin Farey kesirlerini oluşturacağız. Hadi beraber yapalım. Fn diye gösteriyorduk. N yerine ilk önce 1 yazıyorum arkadaşlar. Bu şu demek, paydası 1'i geçmeyen, yani paydası en fazla 1 olan 0 ile 1 arasındaki kesirler. Çok rahat anlaşılabileceği gibi bu kesirler 0 bölü 1 ve 1 bölü 1'dir arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde 2'ye geçelim. F2 paydası 2'yi geçmeyen, yani paydası en fazla 2 olan 0, 1 kapalı aralığındaki kesirler. Arkadaşlar 0 bölü 1 ve 1 bölü 1 zaten hepsinde olacak. İlk önce bunları yazıyorum. Ama paydası 2'yi geçmeyen, yani en fazla 2 olabilen başka bir kesir daha var. Onu bulurken medyan tanımından yararlanacağım arkadaşlar. Yapmam gereken şey şu. Şu iki tane ardışık Farey kesrinin medyanını tam ortalarına yazıyoruz arkadaşlar. Nedir? 0 ile 1'i topluyorum 1. 1 ile 1'i topluyorum 2 arkadaşlar. İşte ikinci Farey kesrinin elemanları bunlardır arkadaşlar. Şimdi geçelim üçüncü Farey dizisine.
F3. Bu sefer arkadaşlar paydası 3'ü geçmeyen 0 ile 1 arasındaki Farey kesirlerini bulacağız. İlk önce şu bir alttaki Farey kesirlerini aynen yazıyoruz arkadaşlar. Sonra bunlar ardışık Farey kesirleri olduğu için medyan tanımına göre bunların aralarındaki diğer Farey kesirini hesaplamaya çalışacağız. O da şu şekilde olacak. 0 bölü 1 ile 1 bölü 2'nin medyanı. Yani 0 ile 1'i topluyorum 1. 1 ile 2'yi topluyorum 3. Sağ tarafa geçtim. 1 bölü 2 ile 1 bölü 1'in medyanını hesaplıyorum arkadaşlar. 1 ile 1'i topladım 2. 2 ile 1'i topladım 3. İşte F3'ün yani 3. Farey dizisinin elemanları bunlardır arkadaşlar. 5 tane. Şimdi geçelim dördüncüsüne. Hızlı hızlı yapalım. Bu sefer neyi bulacağız? Paydası 4'ü geçmeyen 0 ile 1 arasındaki kesirleri bulacağız arkadaşlar. Bir önceki kesirleri aynen yazıyorum. 0 bölü 1, 1 bölü 3, 1 bölü 2, 2 bölü 3 ve 1 bölü 1. Bundan sonra yapmam gereken hepsinin ayrı ayrı medyanını hesaplamak. 0 ile 1'i topluyorum 1, 1 ile 3 topluyorum 4. Paydası 4'ü geçmedi. O yüzden bu bir dördüncü Farey dizisinin elemanıdır. 1 ile 1'i topladım 2, 3 ile 2'yi topladım 5. Evet, bu sefer paydası 4'ü geçti arkadaşlar. F4 ne demekti? Paydası 4'ü geçmeyen 0 ile 1 arasındaki kesirlerdi. Ama bunun paydası 5 olduğu için arkadaşlar biz bunu almıyoruz. Yani 2 bölü 5 F4'ün bir elemanı değildir arkadaşlar. Devam edelim. 1 bölü 2 ile 2 bölü 3'ün medyanını bulmak gerekirse 3 bölü 5 yapar arkadaşlar. 3 bölü 5 yine 4'ü geçtiği için 4. Farey kesrinin, daha doğrusu 4. Farey dizisinin bir elemanı değildir. O yüzden bunu da eliyoruz arkadaşlar. Sonra en son ne kaldı? 2 bölü 3 ile 1 bölü 1. 2 ile 1'i topladım 3. 3 ile 1'i topladım 4. Şu geriye kalan toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane eleman F4'ün elemanlarıdır arkadaşlar. Bu şekilde F5'i oluşturabiliriz, F6'yı oluşturabiliriz, F7'yi oluşturabiliriz. Yani istediğimiz değere kadar oluşturabiliriz arkadaşlar. Ve biz bunu oluşturma sebebimiz şudur. Şu şekilde açıklayalım. Biz bunu sonsuza kadar yaparsak F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F1000, milyon, F sonsuza kadar yaparsak arkadaşlar aslında biz 0 ile 1 arasındaki tüm rasyonel sayılara ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Aslında Farey dizilerinin güzelliği de bu zaten. 0 ile 1 arasındaki tüm kesirlere ulaşmamızı sağlıyor Farey dizisi arkadaşlar. Bu açıdan Farey dizisi önemlidir. Şimdi kapatıyorum ben burayı. Bir görselimiz var, onu açayım.
Bakmak isteyen varsa F6'ya kadar oluşturulmuş Farey dizileri buradadır arkadaşlar. Buradan bakabilirler. Sonra gelelim Stern-Brocot ağacı. Stern-Brocot ağacı. Arkadaşlar, Stern-Brocot ağacı Farey dizisinin elemanlarının ters çevrilmiş halidir. Şöyle bir çizgi çekelim. 1 bölü 1'den itibaren şöyle bir çizgi çekelim arkadaşlar. Bu çizginin sol tarafı Farey dizisinin elemanlarıdır. Farey dizisinin elemanlarıdır. Diğer taraf Farey dizisinin elemanlarının çarpmaya göre tersidir arkadaşlar. Yani 1 bölü Farey diyebiliriz. 1 bölü Farey diyebiliriz. Ve biz 0 ile 1 arasında olan Farey dizilerindeki Farey kesirlerini ters çevirdiğimiz zaman birden sonsuza kadar bütün rasyonel sayılara ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Yani bu da ne demek oluyor? Stern-Brocot ağacı sıfırdan sonsuza kadar bütün rasyonel sayıları bize veren bir ağaç. Bu açıdan Stern-Brocot ağacı da önemlidir arkadaşlar. Şimdi bir tık daha genişletelim olayı. İlk önce Farey dizilerini anlattık. Sonra Stern-Brocot ağacını anlattık. En son Farey diyagramı arkadaşlar. Farey diyagramı. Bir açılsın ilk önce. Farey diyagramı da şu arkadaşlar. Şöyle çizelim. 1 bölü 1'den 0 bölü 1'e kadar olan kısmın biz zaten Farey dizisi olduğunu biliyoruz. 7'ye kadar açmışlar adamlar. Daha da çoğaltabiliriz bunu. Ama sayılar görünmeyeceği için 7'ye kadar yeterlidir. Bunların tam tersi olan birden sonsuza kadar olan elemanları içeren kısım Stern-Brocot ağacıydı. Yani şu sol tarafa da 1 bölü Farey diyebiliriz arkadaşlar. En sonunda biz sıfırdan sonsuza kadar tüm rasyonel sayılara ulaştığımızı iddia ettik. Ve bunların başına bir eksi koyarsak aslında eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar tüm rasyonel sayılara ulaşabiliyoruz. Yani biz rasyonel sayıların tanımını yaparken belki de ileride şöyle bir tanım yapacağız arkadaşlar. Q diyeceğiz. Ortak özellik yöntemiyle x öyle ki diyeceğiz. X Farey diyagramının bir elemanıdır. Şu an biz rasyonel sayıların tanımına alternatif bir tanım bulduk arkadaşlar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.